Burası arazimizin yoludur. Yol olduğu gibi araziye çıkar ve yolun diğer tarafı da ee, Balya ilçe merkezine çıkar. Orman içerisinde asfalt, e, doğanın içerisinde çok keyifli yolculuk yapılabilecek, aynı zamanda e, huzur verebilecek çok keyifli bir yolculuğu olan bir yoldur. Merhabalar değerli arkadaşlarım. Yeşil Arazi Emlak'tan herkese merhabalar. Şu an Balya, Doğanlar asfalt üzerinde iki bin dokuz yüz elli metrekare bir arazinin çekimine geldik. Yer müthiş bir yer. Çok havadar, çok keyifli, oksijeni bol, mükemmel bir yer. Bu gördüğümüz asfalt yol Balya ilçe merkeziyle arası yaklaşık altı yedi kilometre mesafededir. Arazimiz hemen iç kısımdadır. Asfaltla arazi arasında elli metre bir mesafe vardır ve bu elli metrelik mesafe de hazine arazisidir. Tercih ederseniz o elli metrelik alanı, o kısmı da e, bir kepçe yardımıyla çok rahat bir şekilde asfalttan araziye aracınıza geçiş yapabilecek bir şekilde sağlayabilirsiniz. Şimdi birazdan arazimize geçeceğiz. Evet değerli arkadaşlar, şimdi arazimizden içeriye giriyoruz. Asfalt yol hemen bu kısımdadır. Aracımızla buraya kadar geliyoruz. Sonrasında hemen şu kapıdan içeriye giriş yapıyoruz. Arazimiz hemen karşı taraftadır. Hatta içerisinden de elektrik direği geçmektedir. Ve az önce de belirttiğim gibi asfalt yol ile arazi arasındaki mesafe elli metre ve bu alan hazine arazisine aittir. Kişi tercih ederse buraya iki saatlik bir kepçe çalışmasıyla çok rahat temiz bir şekilde yol açılarak direkt asfalt yoldan arazinin içerisine çok rahat yaz kış aracınıza giriş yapabilirsiniz. Evet değerli arkadaşlar, arazimizi yatırım amaçlı, kullanım amaçlı değerlendirebilirsiniz. Kullanım amaçlı arazimizi birçok işleyişte değerlendirebilirsiniz. Keçi koyun çiftliği yapabilirsiniz, büyükbaş hayvancılık çiftliği yapabilirsiniz, salma tavuk çiftliği yapabilirsiniz ya da Kendinize burada yazlık tarzında bir yaşam alanı oluşturabilirsiniz. Arazimiz iki bin dokuz yüz elli metrekaredir. Asfalt arasında sadece elli metre bir mesafe vardır. Ulaşımı çok rahattır. İlçe merkeziyle arasında altı yedi kilometrelik bir mesafe vardır. Buraya tiny house, bungalov tarzında bir yaşam alanı oluşturabilirsiniz. Ekip biçebilebilirsiniz. Su kaynağı vardır. Suyunuzu tedarik edebilirsiniz. Yazlık tarzında burada çok keyifli, doğayla iç içe harika vakit zaman geçirebilirsiniz. Bu tarz yerler her zaman elimize gelmiyor, doğrusunu söylemek gerekirse. Bulunduğumuz nokta çok başarılı, çok güzel bir yerdir. Balya Doğanlar Köyü üç dönüm arazidir. İlçe merkeziyle aramızda altı yedi kilometre mesafe vardır. Asfalt yolla aramızda tam sadece elli, elli metrelik bir mesafe vardır. Bu elli metrelik alanda hazine arazisidir aynı zamanda. Elektrik direğimiz, su hemen arka kısımdadır. Arazimiz iki bin dokuz yüz elli metrekarelik bir arazidir. Yatırım amaçlı değerlendirmek tercih ederseniz, yatırım olarak da bağladığınız paranın üzerine gerçekten çok güzel bir değer katabilecek, zaman içerisinde olanakta sağlayabilecek güzel bir arazidir. Kim alacaksa alıcısına da canı gönülden hayırlı olsun. Balya Doğanlar iki bin dokuz yüz elli metrekare harika arazi. Hoşça kalın.